Evet, iki bin yirmi dört yılı bitmeden son bir jübile traş sohbetimizi yapalım dedim. Hepiniz de çok özlemişsinizdir zaten. iki bin yirmi dördü diyeyim boş boş bitirmeyelim, biraz sulu selli sabunlu bitirelim yani. Hem traş olmak değil mi erkeğin özüdür. Erkeği aydınlık gösterir, erkeği romantik gösterir, erkeğin sevgilisini veya karısını daha rahat öpüp koklamasını sağlar. Bu arada dostlar şimdi bu ses tonuyla konuşacağım. Yani yatak odası ses tonuyla konuşacağım. Çünkü bizim aradan bütün binaya benim konuşma gidiyor. Bir keresinde belki bilenleriniz vardır. Canlı yayında hem de bir de analı avratlı küfür etmiştik. Onun için buna mahal vermemek için bu ses tonuyla konuşacağım sizlerle. Hadi traş başlasın. Önce yüzümüzü normalde ıslatmamız lazım ama ben koyayım ıslatmasına. Ben kuru kuru giriyorum, ben kurucuyum kardeşim. Direkt ne yapıyoruz? Arko klasik koku olan traş köpüğümüzü sürüyoruz. Bunu sürdükten sonra önce bunu güzelce hiç malzemeden sakınmadan, daha önce gibi tıraşımda traş köpüğünü çok sürmüşüm. Abi ne yapıyorsun, ben onunla dört kere traş olurum demiş. Kardeşim zaten üç günde bir, iki günde bir traş oluyorsan iyi olması için malzemeden sakınmayacaksın. O kadar olacak. O kadar olacak abi. Bak. Her yeri gördüğünüz gibi kaplıyoruz. Şöyle çok güzel ama. Bu Arko bildiğiniz eski traş sabununun kokusunda yapılmış bir köpük. Bayılıyorum. O mentolleri falan bıraktım bir süreliğine. Şimdi sizin için yani bak yüz elli liralık atmalık traş bıçağımı kırıp atacağım. Kırmadan atacağım. Sizin için taze bir tane açacağım. Sıfır yani. Bileylenmiş. Şimdi şunu çöpe sallıyoruz. Şimdi buradan yeni bir tane. Markayı göstermiyoruz. Zaten markada görünmüyormuş lan. Gördün mü traş bıçağını? Oo, bu nasıl alır biliyor musunuz kılları? Hadi bismillah.
Tabii laf aramızda bugün tıraş olmamın sebeplerinden biri de akşama yengenizle randevum olmasıdır. Şşş. Tabii şimdi giyineceğim, hazırlanacağım, atleti donu değiştireceğim. Şaka lan, neyi değiştiriyorum? Dışarı çıkmıyoruz ki kirlenelim. İki oda ötede buluşacağım ya. Şu an banyodayım. Ha, yani taksiye falan binmeyeceğim. Şimdi umarım bu video iki bin yirmi dördün son traş sohbeti hem TikTok'a hem Big Bok'a hem Instagram'a hem Facebook'a hem de kanalıma yarayacaktır. Öyle düşünüyorum. Abi bunların hepsinin ayrı tüzüğü var. Bütün platformların ayrı bir büzüğü var, kitlesi var. Manyak oldum lan. Kanalımda ilgi çeken uzun videomu TikTok'a yüklüyorum. İpleyen olmuyor. Instagram'a yüklüyorum. Az ipleniyor. İşte TikTok'ta bazı detaylara dikkat etmeden normalde hiç engellememiş videolarımdan paylaşayım diyorum. Pat, topluluk kurallarına aykırı bulundu diyor. Ya kardeşim ne lan bu, camiye mi geldik? TikTok'a geldik lan. Ne bana böyle camiye geldik muamelesi yapıyor bir TikTok. Manyaklar. Bir de hani böyle muhabbetsiz, ipe sapa gelmeyen. Öyle videolar çekiyorlar ki. Bazen eşimle izliyoruz Instagram Reels'lerinde falan veya TikTok Reels'lerinde böyle önümüzden geçiyor. Millet bir de uğraşmış. Çok kaliteli çekimler falan da. Ya delirdiniz mi siz ya? Ne bileyim her dakika böyle yirmi saniye, otuz saniye, elli saniyelik gülücüklerle hayat mı geçer? Millet gerçekten uçurmuş dostlar. Bu konuda ciddiyim. Bir de şu var, yine uyuz oldum. Abi Facebook'un kendi telifsiz şarkılarından indiriyorum. Hani kullanacaksam sorun olmuyor. Tamam. Abi aynı videoyu TikTok'a yüklüyorsun. Topluluk kurallarına aykırı diyor. Sesi kısıldı diyor. Ya sokarım ben böyle cumhuriyete ya. Ne lan bu, siz neyin TikTok cumhuriyeti diye bir şey mi var? İlla oradan indireceğiz. E ben P C'den yapıyorum, laptop'tan yapıyorum abi videolarımı. Telefondan yapmıyorum ki ben öyle liseliler gibi. Gittim YouTube'da buldum telifsiz TikTok şarkıları falan, oradan indiriyorum. Bir gömüyorum üstüne, bazen tutuyor. <laughs> Salaklar.
Ne diyelim o zaman? iki bin yirmi dördün son traş sohbeti. Kod adı sinekkaydı. Benden caydı sana kaydı. Şimdi özellikle bu çekim ve kanalım sizin çok sevineceğinizi biliyorum. Instagram'da da Melo Ağacık özellikle ve Sakın Plak Olmayın isimli iki kullanıcım, genç takipçim çok sevinecek. Özgür Kabacalı buna çok sevinecek. Başka kim? Onur Demiroğlu buna çok sevinecek kardeşim. Onun için böyle sevgi ve aşk içinde, huşu içinde yatak odası ses tonuyla konuşuyorum. Şimdi birinci tur alım işlemleri bitiyor. Lütfen ikinci dönemde başvuracaklar bana mesajla yazsınlar. Şimdi birinci tur alım bitiyor. Sonra detaylı bir tur daha gireceğiz ki yengenizin orasını burasını gıdıklayıp acıtmayalım, değil mi? Yani centilmenlik var bizde. Bak buraları elliyorsun böyle şöyle. Hala geliyorsa böyle ufak tefek zımparalıklar üstünden bir tur daha geçiyorsun. Gerekirse tersine giriyorsun. Nay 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 nay. Hu. Na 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 na. Na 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 na. Na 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 na. Hu. Öyle el işaretleri yapınca nereden ilham geldi biliyor musunuz? I P Man var ya, Türk, Türkçe dublajda İpman diye geçiyor. Adam ne güzel üstad dövüşçü ya. Onu en son izlettirdim eşime zorla. Çünkü pek sevmiyor o tarz sportif filmleri. Tabii şimdi bu olayı sinekkaydı yaparsak ekmeğimizdeyiz yani, biz de güzel iş çıkarız. Genelde aslında bir sabunla şöyle yarıda suyla iki tekrar çıkartabiliyorum ama sizin için biraz daha sabunumdan tüketmek istiyorum. Bak, bu sefer daha ince süreceksiniz. Niye? E çünkü ilk başta kaba sakaldı. Tabii ki iyice kaplansın diye kalın sıktık. Ama şimdi yüzeysel, detaylı gireceğiz. O anlamda ne yapıyoruz? Hafif kaplama şeklinde. Bak.
Bu arada elim de iyidir ha. Nasıl? Fazlalığı sizin için suyla atıyorum. Müsriflik. Hiç sevmem. Nay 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 nay. Hadi bismillah. İkinci tur. İkinci dönem kayıtlarınızı aldım hepinizin. Notlarınızı sonra söylerim. Bak şimdi ters. Geğiriksiz bir traş sohbeti olur mu? iki bin yirmi dördün son geğiriklerinden. Değerini bilin. Şimdi teni bebek gibi tatlı olan bir hanımefendiyle haşır neşir olacak olduğumdan ne yapıyorum? Ufak tefek kalmışları tersine, suyuna değil tersine alma fedakarlığını gösteriyorum. Yatak odası ses tonundayım. Bak buralar. Bu sefer iyice tersine girdik. Bazılarınız aman abi ne yapıyorsun ya, araba mı yıkıyorsun? Eşek derisi değil bu. Bu ince bir ten diyeceksiniz tabii, bunu biliyorum ama detaycı adamız. Hı. Ekseriya öpme ve koklama işlemini şu, şu yüzeyle yaptığınız için öpme ve koklama işlemini özellikle çene ve çevresini iyice almanız lazım. Gıdıklarsınız, kızartırsınız. Böyle bak, gerdireceksin. Gerdirip tekrar üstünden geçeceksin böyle. İnşallah size hava atayım derken yüzümüzü de kesmeyiz yani. O da olur. Kessek de olur, kesmesek de olur. Yani bu geçiş kanlı da olur, kansız da olur. Erbakan geldi aklıma. Bu çene bir yere kadar götürür. Gerdiğin yerden yakalayacaksın boynundan. Yeter lan herhalde. Lan öpüp de çizmeyelim diye de derimizi mi yüzeceğiz ya? Kuru kafa gibi mi gideceğim? Bir de şuralar sakat bak, böyle yapıyorsun. Hı. Hı.
Bence idare eder. Güzel öpebilirim yani. Şimdi üst bıyık, bıyık da önemli çünkü yumulunca her yerinde değiyorsun yani. Aa. Bu arada ya bakın gerçekten bu benim için önemli bir şey, bakın gerçekten. Kardeşim TikTok sayfamı gözünüzü seveyim takibi alın ya. Ya ölünüzü göreyim takibi alın ya. Ölünüzü göreyim de kimseye video çekemez olayım ki benim TikTok sayfamı takibi alın ya. Allah Allah kardeşim, düzenli canlara geçeceğim. Bir süre sonra bana hediyeler, bağışlar falan mangırlar gelsin. Siz bunu istemez misiniz? Arıza adamımız biraz daha keyifli, konforlu yaşasın istemez misiniz? Lütfen takip alın ya. Çok ciddiyim lan. Dalga geçmiyorum ha. Hı. Tamam, şimdi sol bıyık tarafı kaldı. Onu da aldıktan sonra dağılırız. Traş esnasında da ayna yerine kameraya poz veren adam. Çok da yoktur ha. Ee, bu kadar fedakarlığımız olacak. Bak buraları kanattık, kanata kanata kazıdık. Devlerin aşkı büyük olur. Devlerin aşkı ateşli olur. Bakayım. Hadi. Bak burayı da kanattım biraz. Hep yengeniz için. Devlerin aşkı büyük olur. Hadi şimdi yüzü suyla yıkayalım. Hem şöyle bir aklınız açılsın ki değil mi? Akşam işimiz var. Bu kısmını görmenize gerek yok. Hmm. Yüzüme nur yağdı be, değil mi? Hadi bakalım. iki bin yirmi dördün son traş sohbeti burada bitsin. Umarım apartman sakinlerine sesimiz gitmemiştir. İçten içe küfür yemiş olma ihtimalim var. Hadi gelin kurulanalım o zaman. Tükürmek de hastalık mı lan acaba?
Oh, çok şükür ya Rabbi. Su gibi aziz olun. Su gibi aziz olun da benim TikTok'umu da takipte bulunun. Hadi bakalım, iyi adamların eve dönme vakti. Şşş. Evet, iki bin yirmi beş yeni traş sohbetlerde görüşmek üzere. Sizi seviyor. Hepinizi arkalı önlü gıgılarınızdan öpüyorum. En yüksek aşkız biz.